sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa yirmi beş Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa iki bin beş yüz yirmi altı. A sıfır ve N, M tam sayı olmak üzere A Y N biri A M, A, M A, M şeklinde yazılır. Matematik öğretmeni, Elif'e yukarıdaki yapboz parçalarını verip ondan üzerlerinde yazılı olan üslü ifadelerin değerleri birbirine eşit olan dört parçayı birleştirerek bir yapboz modeli oluşturmasını istemiştir. Buna göre Elif'in oluşturması gereken yapboz modeli aşağıdakilerden hangisidir? Cevap C. yirmi yedinci bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Ondalık gösterim çözümlemelerinde onun tam sayı kuvvetleri soldan sağa doğru azalarak devam etmektedir. Rize Fırtına Vadisi'nde yürüyüş yaparken kaybolan bir turisti bulmak için onun kullandığı cep telefonundan gelen sinyaller incelenmiştir. Fırtına Vadisi'nde bulunan dört farklı bölgedeki baz istasyonuna telefondan gelen sinyallerin gücü, aynı birim cinsinden onun tam sayı kuvvetleri biçiminde çözümlenerek aşağıda verilmiştir. Ekipler, aramalara sinyal gücü en fazla olan bölgeden başlamışlardır. Buna göre arama çalışmalarına hangi bölgeden başlanmıştır? A. birinci bölge. B. ikinci bölge. C. üçüncü bölge. D. dördüncü bölge. Cevap B. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Matematik, sayfa yirmi beş cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.